Merhaba arkadaşlar. Muğla Ölçme Değerlendirme Merkezi'nin hazırlamış olduğu sorulardan devam ediyoruz. onuncu soru. Deniz seviyesinde barometre ile ölçüm yapıldığında barometrede gözlemlenen değer yetmiş altı santimetre civa olarak ölçülmüştür diyor. Burada arkadaşlar bu deney deniz seviyesinde yapıldığı gösterilmiş ve, e, buradaki ölçüm değerinin yetmiş altı santimetre civa olduğu gözlemlenmiş. Buna göre K L M noktalarında aynı barometre ile yapılacak ölçümlerde okunabilecek değerler aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Arkadaşlar bu deney nerede gerçekleşiyordu? Deniz seviyesindeydi. Biz ne biliyoruz? Deniz seviyesinden yükseklere doğru çıkıldıkça açık hava basıncı azalıyordu. O zaman bu duruma baktığımızda K'dan M'ye doğru gidildikçe gitgide azalanı ararım şıklarda. yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört. Burada artış var, olamaz. yetmiş dört, yetmiş üç, yetmiş iki azalış var. Bu olur. Ee, cevabım B olacak ama C D'yi de kontrol edelim. yetmiş sekiz, seksen, seksen iki. Bak artış var arkadaşlar. Bu olamaz. yetmiş sekiz, seksen iki. Burada artmış, burada azalmış. Böyle bir şey de olamaz. Cevabımız bu yüzden Bursa olacak. on birinci soruya bakalım. Sıvının cinsinin ve sıvının derinliğinin sıvı basıncına etkisini araştırmak için aşağıdaki verilen kaplar hazırlanıyor. Buna göre belirlenen amaca ulaşmak için kap seçimleri aşağıdakilerden hangisi gibi yapılmalıdır demiş. İlk olarak arkadaşlar sıvı yüksekliğinin sıvı basıncına etkisini ölçmek istiyorsam biz ne biliyoruz arkadaşlar? Sıvı basıncı derinliğe ve yüksekliğe, derinliğe ve yoğunluğa bağlıydı. Şimdi ben burada sıvı basıncının, e, yüksekliğe bağlı olduğunu ölçmek istiyorsam, yani derinliğe bağlı olduğunu ölçmek istiyorsam arkadaşlar diğer değişkenleri sabit tutmak zorundayım. O zaman yoğunluğu aynı olup, e, derinliği farklı olan sıvı kim var? Burada suların aynı olduğunu görüyorum. Derinlikleri farklı. O zaman bir dördü alacağım. Zaten buradan cevap C olarak çıkıyor ama yine de kontrol edelim. E, sıvının cinsinin sıvı basıncına etkisi. Yine formülü yazıyorum. Sıvının cinsi derken maddenin yoğunluğunu kastediyor. E, dolayısıyla basıncın yoğunluğa etkisini ölçmek istiyorsam derinliği ne yapmam lazım? Diğer tüm değişkenleri sabit tutacağım. O zaman derinliği de sabit almam lazım. E, burada zaten C olduğunu görmüştüm. E, kontrol ediyorum iki ve üç olabilir mi diye. ikiye bakıyorum, alkol ve yağdan maddelerin cinsi farklı, derinlikler aynı. Bunu da doğru olacak. Arkadaşlar bu sıvı değişebilirdi. Mesela su alkol de alabilirdim. Su yağ da alabilirdim. Sonuçta madde farklı ama derinlik aynı. O yüzden, e, C'den dolayı, yani şuradaki birinci durumdan dolayı C seçeneği olacak.
on ikinci soruya bakalım. Ahmet her gün yaptığı çalışmasında başlıca yararlandığı günlük veriler aşağıda verilmiştir diyor. E, bu verilere bakalım. on beş bin yüzey gözlemi, uçakla yapılan üç yüz gözlem, uydu ile yapılan bin beş yüz rüzgar ölçümü, uydu ile yapılan üç bin sıcaklık ölçümü, bö-, bölgenin geçmiş yıllara ait hava raporu kayıtları. Bu verileri inceledikten sonra atmosferin basitleştirilmiş modeli üzerinde çalışmalar yaparak yüksek basınç ve alçak basınç merkezlerinin konumunu ve gelişim tahminlerini belirlemektedir demiş. Arkadaşlar o zaman günlük verilerden yararlanarak ve tahminden bahsediyorsa burada bize hava olayları hakkında bilgi verilmiş. Buna göre elde edilen bilgiler hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Bakalım A için oluşturulan bilgi anlıktır, kesinlik yoktur. Evet arkadaşlar, hava olayı kesinlik yoktu, anlıktı. Bu bilgiye ulaşabiliyorum. Dar bir bölgeyi içeren kısa süreli sonuçtur. Hava olayından bahsediyorsa dar bölgeye hitap ediyordu. Doğru. C'ye bakalım. Son süreçte uzun yıllara dayanan verilere dayanır demiş. Arkadaşlar bu günlük veriler toplanır. yirmi beş otuz yıl inceleme yapılarak o bölgenin iklimine karar verilir. O zaman bu da doğru. D'ye baktığımda geniş bir bölgede etkili hava şartlarının ortalamasıdır diyor. Zaten B'de dar bir alana doğru dediysem buna yanlış demek zorundayım. Hem de bu iklimi ilgilendiren bir özelliktir. O yüzden cevabımız D olacak. on üçüncü soruya bakalım. Hastalık yapan mikroorganizmaların ürettiği antijen insan vücuduna girdiğinde bağışıklık sistemi tarafından antikor üretimine yol açan yabancı maddedir. Bilim insanları laboratuvarda yürüttüğü çalışmalarda aşağıdaki işlemleri gerçekleştirmiş. bir. Kolera mikrobundan antijen ayrıştırılması. iki. Ayrıştırılan antijenin bitkilerde hastalık yapan bir başka bakteriye yerleştirilmesi. üç. Bitkilerde hastalık yapan bakteri ile kaba yonca bitkilerine, bitkilerinin enfekte edilmesi. dört. Yabancı genleri içeren bitki hücreleri kültürlerinin yetiştirilmesi. beş. Kaba yonca bitkilerinin doğal ortamda yetiştirilip tohumlarının elde edilmesi. E, bu bilgiler verilmiş. Bilim insanları yapılan çalışma sonucu elde edilen tohumlar ile denek hayvanları beslemişlerdir. Denek hayvanların hayvanlarına belli bir süre sonuna, e, belli bir süre sonunda kolera mikrobu bulaştırılmış ve gözlemler yapılmış. Deney sonucunda tohumla beslenen denek hayvanların hasta olmadığı görülmüştü. Yapılan bu araştırmaya göre aşağıdaki verilen yargılardan hangisi yanlıştır demiş. Arkadaşlar burada kolera mikrobuna karşı bağışıklık kazanmaya yönelik bir açıklama verilmiş. Şimdi bu bilgiler ışığında A'ya bakalım. Kolera mikrobu hayvan üzerinde yaşayan bir mikroorganizmadır. Evet arkadaşlar, buna ulaşabiliyorum paragraftan. B'ye bakalım. Denek hayvanlarının beslendiği e, tohumlarda antikorlar bulunur. Evet arkadaşlar, ne diyordu? E, tohumla beslenen denek hayvanlarının hasta olmadığı, hasta olmuyorsa o zaman antikor bulunuyordur. Bu da doğru.
C'ye bakıyorum. Yonca bitkilerinde yapılan çalışma sonuçlarında doğal bağışıklık kazanılır. Bu bilgilerden doğal bağışıklık kazandığı yorumuna ulaşabiliyorum. Tohumlarla beslenen hayvanlar tüm mikroplara karşı dirençli olur. Burada kolera mikrobundan bahsetmiş. Tüm mikroplarla ilgili bir bilgi verilmemiş. O yüzden cevabımız D olacak. on dördüncü soruya bakalım. Yeşil bonelya'da cinsiyet kalıtsal olarak belirleniyor. Tohum e, yumurtadan çıkan larvalar su içerisinde serbest olarak yüzerken ergin bir dişiye rastlarsa onun üzerine yerleşir ve yaşamlarına erkek olarak devam eder. Dişi bireye rastlanamazlarsa dibe çökerek bir yere yerleşirler ve dişi olurlar. Bunların yanında erkek bireyler bazen dişinin üzerinde düşerler, dişinin üzerinden düşerler ya da dişi onları atabilir. E, benzer durumda ortada kalan erkekler yavaş yavaş değişerek dişi haline dönerler. Roller değişir ve bu yeni dişi üzerine yerleşen erkekleri beslemeye başlar. Yeşil bonelya larvasının bu özelliği ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Arkadaşlar burada cinsiyet e, sonradan öğrenilmiş, sonradan kazanılmış. E, bir de değişkenlik var bu durumda, cinsiyetin değişebileceği söylenmiş. O zaman bu bize değişkenlik varsa ve bu olay kalıtsal değil, sonradan e, çevre şartlarının etkisiyle ortaya çıkmış cinsiyet olayı. O yüzden arkadaşlar ne diyebiliyoruz? Bu modifikasyon olayıdır. Şimdi A'ya bakalım. Canlının gen yapısı mutasyon değil ki gen yapısı diyelim. Bu yüzden elendi. Canlı beslenmeyi sağlamak için adaptasyon geçirir. Hayır, adaptasyon olayı değil. Canlının çevrenin etkisiyle genin işleyişi değişir. Evet arkadaşlar, bu bir modifikasyonsa modifikasyon olayında genin işleyişi değişiyordu. Bu doğru olacak. Larvanın cinsiyeti yumurtadan çıkmadan önce bellidir. Hayır, yumurtadan çıktıktan sonra belli oluyor. O yüzden cevabımız C olacak. on beşinci soruya bakalım. E, maddelerin sadece şekil, görünüm, renk gibi dış yapısını değiştiren olaylara fiziksel değişim, iç yapısını değiştiren olaylara ise kimyasal değişim denir. Aşağıda günlük hayatta karşılaşılan bazı olaylar verilmiştir. Verilen olaylarla ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir demiş. Şimdi arkadaşlar bu olayları fiziksel kimyasal değişim olarak eşleştirelim. E, peynirin küflenmesi, küflenme bozulma olayları kimyasaldır. Gökkuşağının oluşması, ışığın kırılması olayı var, fizikseldir. Demirin eritilmesi, erime olayları, e, hal değişim olaylarının hepsi fizikseldi. Çözünme olayları fiziksel değişimdi. Kızartma işlemi kimyasal değişim olacak. Bakalım A'da bir, iki ve üç numaralı olaylarda yeni madde oluşmuş ve maddelerin kimliği değişmiştir. E, maddenin kimliği kimyasal değişimde gerçekleşir. Dolayısıyla kimyasal değişim bir dört olması gerekiyordu. Bize iki ve üçü de eklediği için yanlış olacak. B'ye bakalım, bir, dört ve beş numaralı olaylar aynı grupta yer alır. Bakıyorum bir kimyasal, E, dört fiziksel, beş kimyasal. E, dörtten dolayı elendi. dört fiziksel de grubu bozdu. O yüzden yanlış oldu. C'ye bakalım. iki ve dört numaralı olaylarda iki ne? E, fiziksel. dört numara ne? O da fiziksel. Maddelerin şekil, büyüklük gibi özellikleri değişir. Evet, bu yüzden zaten fizikseldir. Bu bilgiye ulaşabiliyorum. D'ye bakalım. bir ve dört numaralı olaylarda bire baktım kimyasal. dört numaralı olaya baktım fiziksel. Atomlar arası bağ kırılarak yeni bağ oluşur. Arkadaşlar kimyasal değişimde e, bağ kırılır, yeni bağ oluşur olayı vardı. Dolayısıyla burada dörtte o olay gerçekleşmeyeceği için yanlış olacak. Cevabımız buradan C seçeneğine ulaşmış oluyoruz.